Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hemen 2 dakikaya kısa bir duyuru yapacağım. Biliyorsunuz ben cici bici ısırıp yemek, oyuncak ısırıp yemek, bunun gibi saçma sapan video çekiyorum. Yorumlara yazmışsınız, soru işareti falan koymuşsunuz. Yani herhalde ne olduğunu anlamadınız. Bir de bir arkadaşınız sen yalan yapıyorsun, gerçek yemiyorsun demiş. Evet arkadaşlar, zaten gerçek yemediğim belli, herhalde gerçek yemiyorum. Ben onun canım istediği için eğlence amaçlı öylesine yapıyorum. YouTube'da arkadaşlar Kulunatik diye bir kanal var. Artık ismini aşağıya yazdım. Şöyle şuraya ekranda görürsünüz ismini kanalın. Bir de buna benzer Monster TNT falan kanallar var. Benim çektiğim gibi videolar çekiyorlar. Ben onlardan gördüm arkadaşlar. Onlar da gerçek yemiyorlar tabi. Bence güzel oluyor yani arkadaşlar. Ben beğendim. Bu yüzden ben de çekmeye başladım. Artık ben de öyle videolar çekeceğim. Bilmiyorum. Evet. Neyse arkadaşlar. Bu arada şimdi bu duyuru videosunu çektim. Videomu izler izlemez ben biliyorsunuz kendim Woobox kutusu yapıyorum. Kendim fakat. Kendim yapmamı devam edip içine ama çok güzel şeyler koymamı istiyorsanız yorumlara Woobox kutusu yap. Yani +1 yazın. Söylemiştim zaten videomda. Evet arkadaşlar, bu videomun da yani bu duyurumun da sonuna geldim. Görüşmek üzere.